Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere firmamız tarafından üretilmekte olan ve çok amaçlı olarak kullanılan bir yumurta tavası. Çift kulplu yumurta sahanı, omlet sahanı, teflon yüzeyli, dış yüzeyi burada görmüş olduğunuz gibi bordo renkli, zaman zaman kırmızı da olabiliyor. Bu ürünle ilgili kısa bir tanıtım yapacağız. Ürünün sizlere ulaşımı ile ilgili bazı lojistik bilgileri aktaracağız. Dikkatle incelemenizi önemli rica ediyoruz. Çünkü çok talep gören bir ürün. Pek çok lokantalar bunu omlet sahanı olarak, yumurta sahanı olarak alıyor. Pek çok evlerde arkadaşlarımız bunu yemek ısıtma sahanı olarak alıyor. Yemek ısıtma sahanı olarak idealdir. Yani büyük bir tencereyi ısıtma konusunda zaman harcamamak, yakıttan tasarruf etmek için ocağın üzerine koymaktansa bunun içerisine 2 kepçe, 3 kepçe koyup 2 kişilik yemek bunda rahatlıkla ısıtılabilir. 1 kişilik, 2 kişilik yemek ısıtılabilir. Bu ürün ince alüminyumdan yapılmıştır. Alüminyum incedir. Ekonomik olması açısından, çabuk ısınması açısından alüminyumun inceliği olarak bir inceliği ile ilgili bir bilgi veriyorum. Herhangi bir yanılgıya sebebiyet vermeyelim. 1.2 milimetre, pardon 1.5 milimetre arkadaşlar. 1.5 milimetre kalınlığında bir alüminyum. Burada görüyorsunuz dış yüzey kırmızı. İnce alüminyum diyoruz. Piyasa malı diyoruz buna. Arkadaşlar bunun tabi 3 milim olanları da var piyasalarda. Bu onlardan değil. Bu hem çabucak ısınır, çabucak ısıtır yemeğinizi. İçinde bir şey pişiriyorsanız, örnek veriyorum işte 2 kişilik omlet yapıyorsanız veya bir kişilik omlet yapıyorsanız hemen 2-3 dakikada işinizi çözümler. Bu ürüne metal, çatal, bıçak, kaşık değdirmek kesinlikle sakıncalıdır. Teflondur. Teflonun çizilmemesi lazım. Dolayısıyla bu ürüne yemek karıştırma aktivitesini gerçekleştirecek tahta kaşık, plastik kaşık, teflon kaşığı gibi bir her evde vardır böyle şeyler. Bu tip bir ürün tedarik etmeniz gerekir. Gerekirse sayfalarımızdan da temin edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ürünün kutusu yok. Bu ürün firmamız tarafından fason olarak bir üretici firmaya yaptırılıyor. No name. No name dediğimiz işte markasız ürün. İki tane kulpu var bunun arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. Çift kulplu. Bu ürünün ölçüsü burada gördüğünüz gibi 20 santimetre. Bunların 18 santimetre olanı var. Bunların 22 santimetre olanı var. Ben size burada orta boyun tanıtımını yapmaktayım. Bu ürün size firmamızın Görevli paketçileri tarafından bu şekilde burada gördüğünüz gibi karton paket yapılarak gönderilecek. Burada görmüş olduğunuz karton paket ürünün tanıtımını yapmış olduğumuz ürünü tanıttıktan sonra bu üründen bir tane arkadaşlarımıza verdik, paketçi arkadaşlarımıza verdik. Size ne şekilde geleceğini tanımlamak açısından, tanıtmak açısından. Şimdi videoda hep beraber açıyoruz. Ürünün kendine ait ambalajı olmadığını beyan etmiştik. Ne yaptık? Biz buna kendimiz ürün özel paket yaptık. Maket bıçağı kullanılmasında bir sakınca yok bu üründe.
Böyle de vur abi.
Arkadaşlar
Böyle vur.
maket bıçağıyla bunu açıyoruz. Şuradan da bir maket, evet burada da bir yerimiz var. Bunu buradan açtık. Birinci karton katı bu. Birinci katı attık. İkinci bir kat çıktı karşımıza. Koruma yapsın diye bunu kat ve kat
Tek tamam, yavaş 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 yavaş. Çok kolay, çok kolay.
arkadaşlarımız
Çek onu abi.
bu şekilde paketliyorlar.
Çek onu.
Burada gördüğünüz bakın korumalar.
Çek onu abi. Çek onu abi. O son.
Burada gördüğünüz gibi ikinci katı da çıkardık arkadaşlar. Şu an son kattayız.
Buna bak.
Son katı da açıyoruz.
Aç abi.
Hakikaten üçüncü katı da açtık. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar kartonları alalım buradan arkadaşlarım. Ürün kutusu yok ama gayet güzel bir şekilde size ulaşmış durumda. Yani bu paketi biz yaptıktan sonra darbe testlerine tuttuk. Darbe testlerine tabi tuttuk. Yani 2 metre yüksekten attık. Elden ele arkadaşlar arasında karpuz atar gibi attık. Üzerine ağır malzemeler koyduk. Herhangi bir yamulma, ezilme, deformasyon yok arkadaşlar. Bu nedenle rahatlıkla alınabilir. Bu ürünün bakın burada şurada görmüş olduğunuz bağlantı kulplarının kenarlarında bakalit fırında bakalit parçacıkları kalmış olabilir. Bunlar kolaylıkla çıkabilir. Yani bir bıçak yardımıyla, maket bıçağı yardımıyla böyle kazıyabilirsiniz. Gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şuraya bakalım. Mesela burada da var buna benzeyen bir şey. Biz bunları temizlemeden gönderiyoruz. Böyle de kalabilir. Uzun yıllar. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şurası. Burada görüyorsunuz aynı şeyi. Bunun tanıtımını bu şekilde yapıyoruz ki herhangi bir yanılgı olmasın. Gördüğünüz gibi bakın. Burada bakalit yine var. Bakın burada bakalit parçasını görüyorsunuz. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlarım? Böyle aldık.
Maket bıçağı normal bıçakla da yaparsınız bu işler. İşte maket bıçağıyla zor aslında. Normal bıçakla daha kolay. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu yapmanızda yarar var. Şimdi bir başka arkadaşımıza daha yaptırmıştık aynı paketi. Size geliş şekli bu. Bakın yaklaşık olarak arkadaşlar size ulaşacak olan paketin boyutu bu ürün 22 20 santimdi ama size biz 30 neredeyse 10, 20, 30, 40 santime yakın 38 santimlik bir paket getirmişiz. Yani bu paket 10 santim 20 santim de olsa 38 santim de olsa aynı fiyatlara geliyor. Zaten çoğu ortamda kargo parasını biz ödüyoruz. 30 yani bu 48'e 30 gibi bir paket olarak size gelecek. Kartona sarılmış bir paket. Açıyoruz. İçinden ne çıkacak? Siz de bizim gibi açın. Lütfen. Maket bıçak karton kendine ait kutusu olmadığı için bunu izah ediyoruz arkadaşlar. Sizlere kendine ait bir kutusu olmadığı için bunu düzgün esnaflık prensipleri çerçevesinde gösteriyoruz ki size bu ürün nasıl ulaşacak. Buradan bakın karton birinci kat, ikinci kat, ikinci kat karton var burada bakın arkadaşlar. Genelde bu şekilde gelecektir. Baştan sağma değil, kesinlikle titizlik gösteriliyor. Birinci kat karton buydu. İkinci kat karton bu arkadaşlar. Bir üçüncü kat ortamı var içeride bakın. Üçüncü kat ortamını şöyle çıkartıyoruz güzel bir şekilde. Üçüncü kat kalacak şimdi ortamda. Bunu çeksek arkadaşlar. Evet bakın. Bu şekilde bir durum söz konusu. Bunu açıyoruz. Bunu Göksu arkadaşımız yapmış. Diğerini Yahya arkadaşımız yapmıştı. Göksu arkadaşımız ne yapmış buna? Koruma yapsın diye koli bantlarından iç kısma arkadaşlar. Şöyle koli bantları. Bunları yapmış bakın. Yani bu tabi ürünün deformasyonuna yollarda, yani buradan Edirne'den Kars'a kadar kargolar gidiyor. Diyarbakır'a gidiyor. Artvin'e gidiyor. Edirne'ye gidiyor. Muğla'ya gidiyor. İzmir'e gidiyor. Dolayısıyla bunun yollarda herhangi bir zarar uğramaması lazım. Ama burada gördüğünüz gibi 3 kat karton, hiçbir masraftan kaçınılmak yok, söz konusu değil. Bunlar eğer bir adetten fazla alınırsa, bir adetten fazla alındığında da yine aynı şekilde bakın böyle 1, 2, 3, 4. Yani bu şekilde aralara da yine katlar koyarak bu şekilde ambalajlaması yapılacaktır. Size ulaştığında herhangi bir deformasyon söz konusu değil. Bu ürün kutusuz. Kutusuz olduğu için uzun uzun size izah ediyoruz. Neden bana kutusuz geldi ürün veya işte yolda hasar gördü vesaire dememeniz için bu ürünleri gayet kolay ve güvenle kullanabilirsiniz. Memnuniyet oranı çok yüksek.
Fiyatları emsallerine göre 3-4 kat daha ucuz. 3-4 kat daha ucuz. Rakam vermek istemiyorum. İncelediğinizde farkına varacaksınız. Böyle bir ürün normal şartlarda Avrupa'da muhtemelen 15 dolar seviyelerinde falan satılıyor. Bizdeki fiyatı muhtemelen iki boylarına göre değişmekle birlikte 2,5-3 dolar seviyelerinde arkadaşlar. 15-20 dolar nerede? 2,5-3 dolar. Bu fiyata ihracat yapıyoruz. Avrupa'daki öğrenciler, Avrupa'daki çalışan arkadaşlar, işçiler, işverenler, evleri işte ne bileyim böyle daha çok oraya göçmen olarak gelmiş, ekonomik tasarruf yapmaya çalışan arkadaşlar. Hani çok zenginlere hitap eden bir ürün değil bu arkadaşlar. Onu da üzerine basa basa iletmekte yarar görüyoruz. Hani jet sosyetenin bir ürün değil. Yani biz orta tabakaya hitap eden ürünler satıyoruz. Bu ürün de öyle bir ürün. Teflon olması yapıştırmamazlık kazandırıyor. Yapıştırmıyor. Kolaylıkla her türlü kızartma işlerinizi yakmadan ve yapıştırmadan bu ürünü kullanarak gerçekleştirebilirsiniz. Paketlere sardık, paketleri açtık. Neler olduğunu sizlere izah ettik. Ürünümüzle ilgili detaylı bilgiler verdik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.